Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Birazcık kısık sesle konuşmaya çalışıyorum çünkü Ateş Demir diğer odada uyuyor. Ee, annemi de yolcu ettik Ateş Demir'le birlikte. Bir yanım hiç gitmesin istedi ama bir yandan da gitmek zorunda çünkü babam var, kardeşim var. Ee, onların da anneme ihtiyacı oluyor. Annemin de aklı evinde kalıyor açıkçası. Ee, hiç yetmedi ama çok da iyi geldi annemle bir arada olmak. Ee, özlemiştik, ne zamandır görüşemiyorduk, iki haftadır falan. Ee, genelde ya mutlaka biz gidiyoruz hafta sonları ya da onlar geliyorlar bir şekilde. Babamın bu ara işleri çok yoğun olduğu için onlar gelemediler bu hafta. Onları da özledim ama artık telefondan mümkün <laughs> olduğunca görüntülü falan konuşarak hasret gidermeye çalışıyoruz. Ee, biliyorsunuz bu hafta sonunda önceki videolarda hep bahsettim. Ee, İstanbul'a gideceğiz. Ee, Ateş Demir'le ikinci defa, yani daha önce iki kez ya da üç kez mi gittik acaba doğduğundan beri? Tam emin değilim ama ikinci kez uçak e, yolculuğumuz olacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Geçen defa gittiğimizde bayağı bir küçüktü. Ee, çok huysuzluk etmişti bize uçakta. Yani e, burnumuzdan gelmişti. Arabayla gittiğimizde de aynı şekilde. E, bu kez biraz daha büyüdüğü için biraz daha rahat ederiz diye düşünüyorum. Nasıl olur nasıl eder bilmiyorum. E, bugün hava da çok güzel. <laughs> Birazcık güneş var dışarıda. E, biz annemi yolcu ederken durağa kadar yürüdük Ateş Demir'le birlikte. E, hava gayet güzeldi. Hani böyle soğuk ama çok böyle rüzgar falan olmadığı için, güneş de olduğu için bayağı bir ılık bir havaydı. E, bu şekilde e, ben dedim birazcık hem sizlerle dertleşeyim hem de anlatayım durumu. E, şimdi çanta hazırlamam gerekiyor çünkü yarın akşam yolculuğumuz var. E, hafta sonumuzu orada geçireceğiz. E, pazartesi günü döneceğiz Allah kısmet ederse akşam. O yüzden pazartesiye videomuz yetişir mi yetişemez mi bilmiyorum. O yüzden bu videoyu mümkün olduğunca uzun tutmaya çalışacağım. E, bunu da videomun başında söylemiş olayım. E, kendimize çok fazla bir şey götürmeyeceğim ama bakarsınız İstanbul'da kar görürüz. Biliyorsunuz İzmir'de kar görünmüyor. Ben mesela ilk karı ne zaman görmüştüm? Ee, böyle hani karda nasıl yaşanacağını bilmediğimiz için. Ben Manisa'ya üniversiteye gitmiştim, başlamıştım. O zaman orada kalıyordum. Ee, şey böyle kar yağdı ilk sene. Normalde hiç <laughs> yağmamış yıllarca. Benim olduğum sene çok güzel bir kar yağmıştı. Oynarken falan her şey çok güzel ama sonrası gerçekten zor oluyor. Ee, kar bölgesinde yaşayan birçok insan tahmin ediyordur. Yani çok kötü kaymıştık böyle, yani o erimeye başlayınca çok kötü oluyor. Buz oluyor yani, kar gibi kalmıyor, öyle yumuşak pamuksu olmuyor. Ee, bayağı bir zorluyor. Ee, bakarsınız kar görürüz, oğlumuz da görür. O yüzden kendimize birkaç tane kazak, işte birkaç alt alırız. Ee, onun oğluşuma daha çok bir şeyler alırız yanımıza. Çok aşırı da eşya götürmek istemiyorum. Toplam zaten üç gün. En kötü yıkarız, <laughs> tekrar giyeriz ya da gerekirse alırız diye düşündüm. Ee, o yüzden üçer parça bir şey götüreceğim. Bizim çantamızı ayrı, oğluşumunkini ayrı yaparım. Ee, zaten oğluşuma bir tane anne bebek çantası alırım. Onun dışında bir şey almam. Kendime de ekstra bir çanta almayayım diyorum anne bebek çantası olacağı için. Çünkü bebek arabamızı da alacağız malum.
Ee, orada gezmeye falan gittiğimizde uyursa ederse diye e, Ateş Demir'in arabasını da götürelim diyoruz. Yani buradayken <laughs> çok az kullanıyoruz bebek arabası ama evimiz yakın, hemen dönüyoruz. Bakarsınız uykusu gelir, huysuzluk eder dışarıda. Uyuması gerekir. Dedik e, en azından e, bebek arabamız da yanımızda olsun. Uçağa binene kadar falan bizimle beraber olur. O şekilde yani. <laughs> Şimdi ben e, ayıracağım kıyafetlerimizi kenara koyacağım. E, elektronik eşyalarımızı da alacağız tabii ki. Kameramızı alacağız, şarj aletlerimizi, bunları unutmamak lazım. Ee, akşam için de hiçbir şey hazırlamadım <laughs> henüz. Bakarız duruma göre. Ateş Demir'in bugün e, et günü. Bugün ona et yapacağım. E, yanına da bir şeyler uydururum. E, püre falan yaparım ya da başka bir şey yaparım, bilmiyorum. O şekilde yani. Annem gittiği için birazcık içim buruk vallahi, ne yalan söyleyeyim. Yoldaş olmuştu. Oğluş falan uyuduğunda beraber oturuyorduk, kahve içiyorduk. Kahvemi şimdi tek başıma yapacağım. Israr ettim. Anne dedim kahve içelim. Yok dedi, kahvaltıyı yeni yaptım, içmeyeceğim dedi. İyi o zaman dedim. Daha fazla da ısrar edemedim. Zorla içirecek <laughs> halimiz yok ya. Şimdi ben kendime bir kahve yapayım. Sizle beraber kahve içelim. Burada yılbaşı <laughs> ağacım var. Ee, yılbaşı geçtikten sonra onu da kaldıracağım. Evimiz bize dar gelmeye başladı. Yani Ateş Demir e, böyle sürekli kurcalamak, oynamak istiyor. O yüzden e, onu buraya koydum. Çiçeklerimi kaldırdım. <laughs> Burada çiçeklerim de şurada. Annem buraya koydu onları. Ben masanın üstüne koymuştum. Ama dedi ki masanın üstüne çok e, böyle büyük dev duruyorlar. O yüzden buraya olmaz dedi. Haklı da. Ateş Demir de deliriyor, çiçek çiçek diyor onlara. Artık yılbaşı geçtikten sonra ağacımı kaldırınca çiçeklerimi de <laughs> yerine koyarım. Kuşlar da uçuyor dışarıda. Gökyüzünde süzülüyorlar vallahi. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama pek bir güzeller. <laughs> Sanırsınız bahar havası geri gelecek gibi. Ee, o şekilde yani. O zaman bir kahve içelim birlikte. Ondan sonra da işlerimize başlayalım. Fincanımı, kahvemi koydum. Olmasını bekliyorum. Bu çiçeğim de burada yerini pek bir sevdi. Yeni yavrularına bakar mısınız şöyle? Dedim onu da göstereyim. Böyle güneşli bir havada. Şimdi kahvemi bekliyorum. Olsun, hemen içelim birlikte. Kahvem hazır. Şimdi masama doğru devam edeyim. Bu arada annem de sağ olsun bütün evimi derledi, topladı, öyle gitti. <laughs> Eksik olmasın. Kahvaltı bulaşıklarını bile topladı vallahi. Ateş Demir'e alacağım bütün kıyafetleri böyle yatağın üzerine koydum. Ee, birkaç takım alayım dedim. Çünkü çocuk bu, ne olur ne olmaz. Üstünü ıslatır, altına kaçırır, bir şey olur, bezden taşar. Ee, şu kadar bir bez alacağım. Yani e, cuma gidip pazartesi akşam döneceğiz. O yüzden bu kadar bez yeter diye düşünüyorum. Yetmezse de orada alırız artık. Ee, şöyle birkaç tane zıbın alacağım. Ee, böyle birkaç tane takım alayım dedim. Bir, iki tane pantolon, böyle bir kazak aldım. Hangisini istersek onu giydiririm. Böyle yine bir takım aldım. Şöyle bir takım aldım. Şu, şu takımı giderken üstüne giydireyim diyorum. Hem böyle ne çok kalın ne çok ince. Zaten mont da giyecek üstüne. Sonra bir tane de böyle takım aldım.
Yani günde iki takım bile giyse yeter diye <laughs> düşünüyorum. Böyle bir tane ince bir ceket aldım. Yanımızda bulunsun. Böyle A V M'ye falan gidersek orada giydiririm. Ev ayakkabısı aldım. Böyle eşofman takımı aldım kapşonlu. Uykuda giymesi için böyle iki tane pijamacık aldım ona. Burada bir takımım daha var. Şurada üç çift çorabım var ama iki üç tane daha atarım çantaya. Bunlar böyle uzun, e, kucağımıza aldığımızda böyle bacakları açılıyor, bilekleri. O yüzden böyle uzun çorap alayım dedim. E, burada da bir tane evin içinde bakarsınız serin olur, havalandırırken falan giydiririz diye. Annemin oraya giderken de götürüyorum. Böyle bir tane yelek aldım. Bir de şöyle dolapta oğluşuma bir şapka buldum. Yünden örülmüş. E, onu da yanımıza alalım dedim. Bir tane de battaniye aldım böyle. Yolda olur, ne bileyim uyur bir şey olur. Üstüne örteriz gibisinden. Bir tane emzik aldım. Bir tanesi zaten şu an ağzında uyurken emiyor. Ee, bazı kişisel bakım eşyalarını almadım. Yani e, neydi işte diş fırçası, tarağı falan. Onları artık e, yarın koyarım çantaya. En son onları doldururuz. Ama Ateş Demir'e alacaklarım bu kadar. <laughs> Ha, bir tane de ıslak mendil ekleyeceğim. Ay onu unutmuşum. Hemen alıp geliyorum. Bir tane de şöyle hiç açılmamış bir ıslak mendil aldım. Ee, bunu daha önceden almıştım. Ee, son aldığım Pure Baby'ydi galiba. Onlara daha kullanmaya geçmedim bunlar bitmediği için. Bu daha çok olduğu için bunu aldım. Çünkü uzun süre gidiyor. Başka bir paket daha almama gerek yok. Ee, bu şekilde hazırız. Ee, ben başka bir el çantası almayacağım falan diyordum ama sanırım alacağız. Çünkü e, böyle Ateş Demir için o an hani daha mama almadık, biberon almadık. Öyle onlar için de bir şey hazırlayacağım gibi duruyor. Şimdi ben onları hızlıca şöyle e, düzenleyicilerim var. Onlara yerleştireyim hemen. Dolapta ne var ne yok diye bakarken e, şöyle de çorap takımı buldum. Şu anda bunlar Ateş Demir'e tam olur. E, on sekiz yirmi dört aylık. Yani tam olmasa bile yani şunlarla eşdeğer. E, hem de böyle uzun olması daha iyi bu kış aylarında. E, bunları da hemen katlayıp koyayım. Yaklaşık da yedi tane de çorap almış oluyorum böylelikle yanıma. E, hemen onları da buraya düzenleyicimin içine yerleştireyim. Güzel oğluşum öğle uykusundan uyanmaya çalışıyor şu anda. Gözümü açsam mı açmasam mı, kameraya baksam mı bakmasam mı diyor. Ay canımın içi. Baba gelecek şimdi, annem uyan artık. Ya, yaklaşık üç saattir uyuyor benim minnoşum. Oy oy oy. Ateş Demir için böyle üç tane düzenleyici aldım. Ee, bunun bir tanesi böyle hem taraklarını koydum. Bunu e, el altında bulunduracağım. Yarın gidene kadar kullanacağım bu arada. O yüzden çantaya kaldırmayacağım. Bunları da benim kendi valizime koyacağım. Ateş Demir de burada yanında boş paketle oyun oynuyor şu anda. <laughs> Ee, şimdilik bunu e, dedim ki kendi çantama koyayım. Yani şu anne bebek çantasını alacağım. Bunun içine de aynı zamanda mamalarımızı, biberonlarımızı falan da koyarım dedim. Ee, cüzdanlarımı, kişisel eşyalarımı da buna doldururum. Ekstra bir çanta almayalım diye. Ee, böyle karar kıldım. Bir tek bunu e, bu kıyafetlerin bu çantaya koyacağım. Aynı zamanda da birer katta kıyafet aldım. Ne olur ne olmaz. Ee, birer kat kıyafeti bunun içine ayırdım. Ateş Demir şu anda benim topladıklarımı bir yandan boşaltmaya çalışıyor. Dişlerini mi fırçalayacaksın? Oo Ateş Demir, neler yapıyorsun? Günaydın annem. Bu arada Ateş Demir bayağı bir öğle uykusu yaptı. Şimdi ona da yemek hazırlayacağım. Hemen yemeğini yesin. Karnı acıkmıştır. Karnını doyursun. Değil mi annem? Acıktın mı? Sarı papatyam. Gidelim mutfağa yemek yiyelim. Ben de bunları hemencecik kaldırayım. Sadece dediğim gibi bunu anne bebek çantasına koyacağım. İnanır mısınız? Dün Ateş Demir uyandıktan sonra onunla ilgilene ilgilene zaman nasıl geçtiğini hiç anlamamışım. Ee, akşam oldu, aşkım geldi, yemek yedik vesaire derken e, saatin nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Ee, o saatten sonra da video çekmek istemedim açıkçası. Bayağı bir yorulmuştum. Ee, oğlum da şu anda uyandı. Yani yeni bir güne başladık bu arada. Ee, annem olmadığı için bugün ben uyuyamadım ne yazık ki. Dün o vardı, ne güzel uyumuştum. Ee, bu sabah erkenden kalkmak durumunda kaldım. Oğlum şu an oyun oynuyor burada yanımda. Ateş Demir bak. Ne oynuyorsun anneciğim sen? Güzel bebeğim. <laughs> Allah'tan gece boyunca pek fazla üzmedi beni Ateş Demir. Ee, güzel ve rahat bir şekilde uyuduk değil mi annem? Maşallah sana bir tanem. Öp bir kere öp. Bay bay mı yapıyorsun annem teyze sen kameramı almak istiyormuş. Tamam vereceğim anneciğim, vereceğim bebeğim. Ee, bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bize de şimdiden hayırlı, iyi yolculuklar olsun. Hayırlı cumalarımız olsun. Görüşmek üzere. Bay bay yap. Bay bay yap.
You used to stop this world from spinning like Superman.